Herkese merhaba. Yine çok sorulan bir soru. Emzirme ile ilişkili mastitlerde mastit olmamak için ne yapmalı? Şimdi en önemli şey memede sütün kalmamasıdır. Düşünün ki süt bebeği büyütüyor, bakterileri de çok kolay büyütecektir. O yüzden e, memenin tam boşaltılması, içinde süt kalmaması önemlidir. Emziren annelerin bebeği emzirmeye başlamadan önce kaynak kendi ciltlerindeki bakteri olabileceği için memelerini sabunlu suyla temizlemeleri, durulamaları annenin cildindeki bakteri yoğunluğunu azaltacaktır. Aynı işlemi emzirmeden sonra da yapmak önemlidir. Çünkü bebeğin ağzından da annenin cildine geçen bakteriler bu yöntemle azaltılacaktır. Ve memede oluşacak çatlakların önlenmesi çok önemlidir. O yüzden e, bu temizlik sonrasında iki emzirme arasında meme cildine nemlendirici, yağlayıcı, doktorunuzun önereceği bir krem sürmek e, ama emzirmeden önce bunları yıkayıp uzaklaştırmak önemlidir. E, emzirmeden önce bunlara dikkat etmek çok önemlidir. Enfeksiyon gelişmemesi için memenin içinde süt bırakılmaması da oldukça önemlidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.